Sanma ki gittin diye diner bendeki sevda. Yüreğimi hasretin yaksa da seninleyim. Neyi değiştirir ki dilden çıkan elveda? Sensizlik gözyaşımı dökse de seninleyim, seninleyim. Vedanın ağır yükü gelir cana oturur. Kaşların kirpikleri tek tek döşe batırır. Sakın söyleme bana aşkı kem söz bitirir. Sözlerin hayalimi yıksa da seninleyim, seninleyim. Dilim sen, sen dedikçe aşk bağrımda kor oldu. Olmadığın zamanda kendi yurdum dar oldu. Zannetme senden başka biri bana yar oldu. Gözlerin benden öte baksa da seninleyim, seninleyim. Duyulmadı kalbimin bir kez bile eyvahı. Yarın gelirsin diye beklerim her sabahı. Gözlerini sevmenin varsa bana günahı, özlemlerin boynumu bükse de seninleyim, seninleyim. Uzadıkça uzasa güneşi bilmez gece, yine de seni sevmek engini eder yüce. İsmini zikrederken şiir oluyor hece. Kalemim efkarımdan bıksa da seninleyim, seninleyim. Şimdi siyah saçının göğsüme batar ucu, dağlara ağır gelir terkinden gelen acı. Ben ki hasta, yorgunum, senden alırım gücü. Yaşlı beden yerlere çökse de seninleyim, seninleyim. Ben hep seni sevmişim, doğum ölüm arası. Siyahın en güzeli kaşlarının karası. Hiç kimseye benzemez kanar gönül yarası. Yüreğimden al al kanlar aksa da seninleyim. Yüreğimden al kanlar aksa da seninleyim, seninleyim.